Merhaba arkadaşlar, Yanıt Okul'a hoş geldiniz. Ben İnkılap Tarihi öğretmeniniz Asude Babacan. Bugün sizlerle yeni konumuz olan İzmir'in İşgali ve Kuvâ-yı Milliye konularından bahsedeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, İzmir'in İşgali ve Kuvâ-yı Milliye bizim konumuz. Bu konuya geçmeden önce bir önceki konuya biraz bağlantı yapalım mı sizinle? Nasıl bu konuya geçtik? Neden İzmir'in işgalini anlatacağız sizinle? Öncelikle lütfen siz bir izleyin videomuzu, bir bakın. Ben de küçük çapta bir özet geçerek dersimize başlayayım. Hatırlıyorsanız eğer bir önceki videomuzda Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştık biz. Hatta yedi yirmi dört diye maddelerimiz vardı. Oldukça önemliydi. Bu yedi yirmi dört maddelerinden sonra İtilaf devletleri ne yapacaklar? İstedikleri yerleri işgal etmek için yedi ve yirmi dördüncü maddelere dayanacaklar. yedi ve yirmi dördüncü madde gereği herhangi bir yeri yedinci madde, doğuda istedikleri bir yeri yirmi dördüncü madde. Bahaneleri uygun olduğu takdirde gidip işgal edebilecekler. Evet, şimdi Mondros'tan sonra işgallerimiz hızlıca başlıyor. İtilaf devletleri ülkenin dört bir tarafını istedikleri bahanelere sığınarak işgal edecekler. İşte İzmir'in işgali bunlardan biri. İzmir'in işgaline başlamadan önce aslında o dönemde olan bir gazete haberi var. Bunu biraz dikkatinizi çekmek için de bu bilgiyi koydum size. Bakın, tarih bu sırada kaç? Tabii ki de tarihimiz arkadaşlar on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Diyor ya İzmir dün işgal edildi diye. On, e, İzmir'in işgal edildiği tarih on beş Mayıs. İtilaf devletleri yedinci maddeye dayanarak İzmir'e giriş yapıyorlar. İzmir'e giriş yapmalarının sebebi de aslında bahane şu tamamen. Orada bulunan Rumları Türkler işkence ediyor bahanesiyle İzmir'e giriş yapıyorlar. Burada şu önemli. Bahanenin gerçek olup olmadığı hiç önemli değil. Bahane var mı? Var. yedinci maddeyi karşılıyor mu? Karşılıyor. Hukuki bir zemin var mı? Var. Zaten yapılan işgalde diyorlar ki bizim hukuki zeminimiz var. Bizim hukuki zeminimiz dediğimiz şey Mondros Ateşkes Antlaşması. E, Mondros'ta herhangi bir yer dediği için Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesine güvenerek tabii ki de bunu yapıyorlar. İzmir aynen gördüğünüz gibi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda işgal ediliyor. Eğer hatırlıyorsanız Mondros'tayken neydi önemli maddelerimizden bir tanesi? Ordu terhis edilecekti. Yani ordu görevden alınacaktı. E, İzmir işgal edildi. E, ordu görevde yok. O zaman İzmir'i kim savunacak? İşte burada biraz sonra başlayacağımız Kuvâ-yı Milliye konusu devreye girecek. İzmir'de önemli bir kahramanımız var arkadaşlar. Hasan Tahsin. İzmir'in işgalinde ilk kurşunu sıkan ve ilk tepkiyi gösteren kişi Hasan Tahsin. Gazeteci kendisi.
Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası ülkemizin işgaline başladığı yıllarda İzmir'de düşmana ilk kurşunu atarak ölümsüzleşen, ardından da düşman askerlerince katledilen Hasan Tahsin'in gerçek adı bu arada arkadaşlar Osman Nevres. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'e çıkartma yapan Yunan Efsun Alay askerlerine ve Kordonboyu mevkisindeki ilk kurşunu atıyor. Burada Hasan Tahsin artık dayanamıyor yapılan işgallere ve tepkisizliğe ve halkın içerisinden çıkarak ilk kurşunu atıyor ve maalesef orada ölüyor. İzmir'in işgalindeki önemli kahramanlarımızdan bir tanesi Hasan Tahsin. Şimdi İzmir'in işgalini birkaç tane soruyla perçinleyeceğim ama önemli olduğu için söylüyorum. Ee, sakın hemen İzmir'in işgalini şey gibi düşünmeyin. İşte e, Mondros imzalandı, hemen İzmir'in işgaline geçtiler değil. Biraz sonra daha detaylı gireceğim ben size. İzmir önemli işgallerimizden bir tanesi. Burada İzmir işgal edildikten sonra Atatürk artık tamamen kararlarını kafasında oturtuyor ve diyor ki tamam artık benim kendimi bir şekilde Anadolu'ya atıp oradan ilerlemem gerekiyor diyor. İzmir'in işgaliyle ilgili güzel sorular geliyor. İsterseniz İzmir işgali birkaç tane soru çözelim, sonra konumuza devam edelim. Bu durum aşağıdakilerin hangisine kanıt oluşturur? Yunanlar on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etmeleri üzerine bütün yurtta protesto mitingleri düzenlediler. Peki nedir bunun karşılığı? Halkta ulusal bilincin uyanmaya başladığına, Türk halkının barıştan yana olmadığına, İtilaf devletlerinin işgallerin azaldığına ve Mustafa Kemal işgalleri kınadığına. Eğer yurt içerisinde protesto ve mitingler düzenleniyorsa artık halk dolmuştur ve bir şeye tepki veriyordur ve artık halkın sürece karşı bir bilinci uyanmıştır. Ulusal bilinç derken ülke çapında olan işgallere, durumlara karşı bir milli bir bilinç uyanmış halkta. Verilen bilgi aşağıdakilerin hangisini kanıtlar? İzmir'in işgali üzerine İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda miting düzenlemiştir. Neyi kanıtlayacak bu durum? Halkın ümitsizliğe kapıldığı, Megola ideaya karşı çıkıldığı, İstanbul'un resmen işgal edildiği ve milli mücadelenin başarıya ulaştığı. Burada çok önemli bir kavramımız var arkadaşlar. Megola idea. Ee, cemiyetler sürecindeyken aslında biraz bahsetmiştik Megola ideadan. Megola idea büyük fikir, büyük idea diye geçer ya da Büyük Bizans İmparatorluğu'nun yeniden kurulma düşüncesi. Bu fikre göre mantık şudur. Onlar İstanbul demezler. Onlar için İstanbul değil, burası Konstantinopoli'dir hala. Konstantinopoli tekrar alınır ve alındıktan sonra yıkılan o Bizans İmparatorluğu yeniden canlanır. Aslında Megola ideanın hedefi budur. E, dolayısıyla İzmir işgalinde de temel mantık burada yatar. Megola ideayı yeniden gerçekleştirmek. Sultanahmet Meydanı'nda mitingler düzenliyor. Verilen bilgi aşağıdaki hangisini kanıtlar?
Kesinlikle bu Megalo ideanın tekrar kurulmasına karşı bir tepkidir bu. Hayır, artık burası Türklerin yeri diye. Bu öfkenin nedenleri arasında aşağıdakilerin hangisi yer almaz? Paris Barış Konferansı'nda İzmir'in Yunanistan'a verilmesi Türk halkı içinde büyük bir öfkeyle sebep oldu. Hatırlıyor musunuz Paris Barış Konferansı'nın? Orada yenilen devletlerle kazanan devletler arasında anlaşma imzalamıştık. Obama son vites diye bir kodumuz vardı bizim. Orada Yunan, Yunanistan'a İzmir veriliyor. İzmir verilince tabii ki de halkın ciddi bir tepkisi var. Sorumuz şu: halkın tepkileri arasında yer almaz. Yunanların haksız olmaları. Tabii ki de Yunanlar haksız oldukları için İzmir'i alamazlar. Yunanların Megalo idea hayali. Evet, çünkü burada bu ideayı gerçekleştirmek istiyorlar. İzmir'de çoğunluğunun Türk olması. Evet, tabii ki de biz burada Türkler çok fazla. Yunanlar diyorlar ki hayır, burada Rumlar çok fazla. Bizim topraklarımız olacak diyorlar. Çünkü Wilson ilkeleri diyor ki bölgede hangi nüfus çok fazlaysa oranın halkı oranın sahibi olacaktır diyor. O yüzden sürekli olarak bir nüfus kelimesinden bahsediliyor. Yunanistan İtalya ile çekişmesi. Şimdi Yunanistan İtalya ile çekişmesi İzmir halkını çok bağlayacak bir mevzudu. Bu Yunanistan'la İtalya arasında bir sorun olduğundan asla ve asla e, İzmir halkının öfke neden olduğu konu arasında Yunanistan'la İtalya çekişmesi tabii ki de yok. Ve dersin başında bahsettiğimiz İzmir'in önemli kahramanı, ilk kurşunu atan kişi Hasan Tahsin. İzmir'e ilk kurşunu attık. Tamam, Hasan Tahsin ilk tepkisini verdi. Dedik ki hani Mondros'la birlikte ordu terhis oldu. Ordumuz yok elimizde. Peki bu bölgeleri kim kurtaracak? Kim e, herhangi bir destek verecek? Yoksa halk tamamıyla destek olacak mı? Ya da tamamıyla teslim olacak mı halk? İşte o sırada karşımıza çıkan milletin ordusu diye geçen Kuvâ-yı Milliye. Kuvâ-yı Milliye özellikle şuradan tanımını okuyacağım ve sonra devam edeceğim sizinle. Türk halkı Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgallerin geçici olduğunu düşünerek öncelikle doğrudan silahlı direnişe geçmedi. Şuraya kadar hakikaten padişahın verdiği tepki şuydu. Sakın herhangi bir tepki vermeyin. Bütün bu işgaller geçici. Herhangi bir şey olmayacak. O yüzden lütfen sakince bekleyin, her şey düzelecek durumu söz konusuydu. Halk da bunun böyle olacağını düşündüğü için herhangi bir tepki söz konusu değil. Ancak İzmir'in işgaliyle birlikte halk şunu görüyor. Bu işgaller geçici değil belli ki. İşgallerin geçici olmadığını ve artarak devam edeceklerini anladığı için Müdafaa-i hukuk cemiyetlerinin de gayretiyle, hatırlıyorsanız yine cemiyetlerden ne demiştim müdafaa kelimeleri için? Ülkeyi savunan gruplardır müdafaa. Silahlı direniş örgütleri olan Kuvâ-yı Milliye Birlikleri kuruluyor arkadaşlar. Kuvâ-yı Milliye Birliklerin içerisinde halkın kendisi de var. Aynı zamanda e, ordudan terhis olan askerlerimiz de var. Onlarla birlikte oluşturulan tam bir millet ordusudur Kuvâ-yı Milliye. Türk vatanını korumak ve bağımsızlığı sağlamak amacıyla kurulan milis kuvvetler de denilir arkadaşlar. Milis güç de denilir Kuvâ-yı Milliye'ye.
Vatanın her kesiminden gönüllü insanlar katılır. Bunların altlarını çiziyorum çünkü siz artık bir sınava hazırlanıyorsunuz. Bu tür kelimeler gerek şıklarda gerek soru köklerinde çok fazla geliyor. Gönüllü insanların katıldığı Kuvâ-yı Milliye birliklerinin ihtiyaçları ise halk tarafından karşılanıyor. Öyle zaten devletin çok ciddi bir bütçesi olmadığı için halkın da yardımlarıyla Kuvayi Milliye'nin bütçesi ihtiyaçları karşılanacak. Mustafa Kemal başta olmak üzere birçok vatansever komutan bu birliklerin güçlendirilmesi için gerçekten ciddi çaba harcanıyor. Kuvâ-yı Milliye birliklerinin özellikle Mondros'taki orduların ters edilmesiyle birlikte asker ve subay kadroları da Kuvâ-yı Milliye birliklerinin içerisinde yer alacak. Ee, şimdi Kuvâ-yı Milliye birliklerinin özelliklerinden detaylı bahsedeceğim. Ee, düzenli ordu kurulana kadar görev yapıyor. Kuvâ-yı Milliye birincisi bölgesel olacak ve bölgesel olduğu için kendi bölgelerini koruyacaklar. Fakat daha sonraki süreçlerde bölgesel olması çok da işe yaramayacak duruma gelecek. O yüzden düzenli orduya geçiş sağlanacak. İşte düzenli orduya kadar Kuvâ-yı Milliye görevlerini devam edecek. Ta ki Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra meclise karşı çıkan isyanları bastırarak meclisin Anadolu'daki otoritesini güçlendirecek çünkü düzenli ordu. Kuvâ-yı Milliye birlikleri arasında e, ilişki az. Bölgesel demiştim hatırlıyorsanız. Ee, İzmir'deki Kuvâ-yı Milliye ayrı, Adana'daki Kuvâ-yı Milliye ayrı, Hatay'daki Kuvâ-yı Milliye ayrı ve ikisi arasındaki, hepsi arasındaki ilişkiler az, birbirlerinden kopuklar. Herkes kendi bölgesini koruyacak. Tek bir merkeze bağlı değil. Bölgeseller ve tek bir merkeze bağlı değiller. Ne faydaları vardı peki? İşte sorular arasında en fazla çıkan kısım bu. Düşman ilerleyişini yavaşlatmıştır. Bakın buradaki kelime önemli. Genelde sorularınızda hep şöyle çıkıyor. Kuvâ-yı Milliye düşman ilerleyişini durdurmuştur diye çıkıyor. Sakın bunu düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Sadece yavaşlatmıştır. Yani bir anlamda biraz zaman kazandırmıştır. Tamamen durdurması söz konusu değil. Yunan ordularının Anadolu'da rahatça ilerlemesini engellemiştir. Düşünün, ordu terhis oldu. Eğer Kuvâ-yı Milliye de olmasaydı İzmir'e giren Yunan orduları ya da diğer bölgelere giren, giren İtilaf devletleri çok rahat bir şekilde hiçbir engel olmadığı için istedikleri gibi ilerleyebileceklerdi. Yunan ordularının Anadolu'da rahatça ilerlemesini engelliyor. Türk köylerini Rum ve Ermeni çete, çetelerine saldırına karşı koruyorlar. Oralara savunmasız asla bırakmıyorlar. Peki neden Kuvâ-yı Milliye kaldırılıyor? Bu kadar faydalı, bu kadar bölgesine yararı olan Kuvâ-yı Milliye neden kaldırılacak peki? Ne oldu da kaldırılıyor? Birincisi, dedik ya hani halkın kendi içerisinden seçiliyor. Yani şu an savaş olduğu sürece, eğer savaş olursa, bir Kuvâ-yı Milliye kurulursa ben de Kuvâ-yı Milliye içerisine gireceğim. E ben ne kadar askeri teknik bilgilere sahip olabilirim ki? O dönemdeki halkın da askeri ve teknik bilgisi yeterli olmadığından, iyi bilmediklerinden, dağınık ve düzensiz olarak mücadele ettiklerinden maalesef Kuvâ-yı Milliye sadece kendi bölgesini kurtardığından belli bir süreçten sonra kaldırılacak. Ama kaldırılması demek tamamen ordu bittiği anlamına tabii ki de gelmiyor arkadaşlar. Daha sonra yerine düzenli ordu kurulacak. Meclisin aldığı bazı kararlara karşı gelmeli. İşte bu kısım biraz problem yaratıyor.
Büyük Millet Meclisi kurulduğunda ordularla ilgili kararlar vermeye başlıyorlar. Kuvayi Milliye'yi kuranlar diyorlar ki hayır, biz bu kararlara uymak istemiyoruz diyerek meclis kararlarına karşı gelecekler. İşgalleri kesin olarak durduramıyorlar. Sadece bölgelerinde geçici olarak çözümleri var fakat durdurmaları söz konusu değil. İşgaller durmadığı için de tam anlamıyla köklü bir çözüm olmuyor Kuvâ-yı Milliye. Hukuk devleti anlayışına ters davranarak suçlu gördükleri üyelerini kendilerinin cezalandırması. Şimdi meclis açıldıktan sonra bir hukuk devleti gibi hareket etmeye başlayacak. Bir kanun çerçevesinde hareket edecek. Amaçları bu zaten. Fakat Kuvâ-yı Milliye diyor ki bizim kurallarımız bizi bağlar. Biz kendimiz karar vereceğiz. Kim suçlu kim değil, cezalandırmalarımızı biz kendimiz yapacağız. İşte bundan sonra artık iş biraz daha o bölgede sanki bir otoriter bir yönetimmiş gibi oluşmaya başlıyor. İhtiyaçlarının karşılanmaması zaman zaman halka baskı yapmalarına sebep oluyor. Demiştik ya hani ihtiyaçlarını halk karşılıyor diye. Evet, zaman zaman halk artık yetersiz kaldığı durumda iş biraz daha rayından çığırından çıkmaya başlayacak ve halkı baskı yapmaya başlayacaklar. Bizim ihtiyaçlarımızı karşılayın diye. E bu da tabii artık halkla Kuvayi Milliye'nin kopmasına sebep olacak. Anadolu'nun kesin olarak işgallerle kurtarılmak istenmesini, işgalleri durduramıyorlar. Kendi cezalarını, kendi istedikleri adalet sistemini uyguluyorlar. Oysa bizim istediğimiz, Atatürk'ün istediğini Anadolu'yu tamamen bu düşman işgalinden temizlemek. E durduramadıkları için de o yüzden Kuvayi Milliye'ye artık son verilmesini karar veriliyor. Evet, şimdi gelelim Kuvayi Milliye ile ilgili birkaç tane soru çözelim sizinle. Kuvâ-yı Milliye meclis tarafından daha sonra kaldırılacak ve yerine düzenli ordu kurulacak. İşgal kuvvetlerine karşı ilk Kuvâ-yı Milliye hareketi, hareketi aşağıdaki işgalci güçlerden hangisine karşı başlatılmıştı? Bazı soruları özellikle konu içerisine geçmediği için soru olarak size verdim burada. Mesela Kuvâ-yı Milliye ilk itilaf devletlerinden kime karşı yapılmıştı arkadaşlar? Fransa'ya karşı yapılmıştı. Birkaç konu sonra biz sizinle cepheleri işlemeye başlayacağız. Cephelerde Fransa Güney cephesinde yer alacak ve Güney cephesini işgal eden devlet olacak. Kuvâ-yı Milliye kavramı aşağıdakilerden hangisi bakımından daha önemli bir yere sahiptir? Milli kültür, milli mücadele, ulusal egemenlik ve cumhuriyet yönetimi. Genel anlamda bu tür soruları gördüğünüzde şunu eliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Ama şu ulusal egemenlik, milli kültür ve milli mücadele kısmına biraz takılıyorsunuz. Arkadaşlar kültürü de eleyin. Çünkü kültürle ilgili soru geldiğinde daha çok e, insanların birbirleriyle gazete, dergi, dil ya da dünyada olan biten şeyleri aktarımlarıyla ilgili olan cümleler geliyor. Milli mücadele ve milli egemenlik. Ulusal egemenlik ya da milli egemenlik aynı şekildedir. Bu şu demek, egemenlik kelimesini gördüğünüzde halkın yönetimde söz sahibi olması demektir. Meclise girebilir, seçme seçilme hakkı elde edebilir. Genelde egemenlik kelimesini gördüğünüzde eğer bu kelimeleri bulursanız hiç şaşmadan doğru cevabı gidersiniz. Biz Kuvayi Milliye'den bahsediyoruz. Yurdumuzu kurtaracağız. Yani işgallerden kurtulmamız gerekiyor. Amaç ne burada? Milli mücadeleye destek veriyorlar. Aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin faydaları arasındadır?
Teker teker bakalım. Halktan zorla malzeme ve para toplamaları. Fayda olan durum daha sonra zarara dönüşmeye başladı. Bazı Kuvayi Milliyeciler düzenli orduya katılmak istememeleri. E, istemedikleri için de kendi aralarında bölünecekler. Ülkede ekstra bir problem. Zararları arasında. Halkın kurtuluşa olan inancını ve direniş azmini kuvvetlendirdi. Evet, en önemli kısımlardan bir tanesi bu aslında. Halkı e, ilk zamanlarında organize etti ve mem-, e, milli mücadele sürecine destek verdi. Kendilerine özgü hukuk dışı cezalandırma yöntemlerini geliştirmesi, bu da Kuvâ-yı Milliye'nin zararları arasında yer alıyordu. İnkılap Tarihi dersinde öğretmenin tahtaya yazdığı sorunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Türk milletinin bağımsız yaşama isteğinin ve vatanseverlik duygusunun eseri olarak ortaya çıkan ulusal direniş azmine ne denir? Ulusal egemenlik neydi? Seçme ve seçilme ile alakalıydı. Kuvâ-yı Milliye ruhu tam anlamıyla bizim cümlemizin karşılığı zaten. Türkiye Cumhuriyeti yönetimle alakalı. İnsan hak ve özgürlükleri de bu yine insan hak ve özgürlükleri, bunun hiç paragrafımızla alakası yok zaten. Evet, bunu e, özellikle de koydum. E, bu tabii ki de asla ne denemenize çıkar ne de belki testlerde karşınıza çıkar ama e, ne anlama geldiğini bilin diye söylüyorum. İzmir'in işgali üzerine Batı cephesinde harekete geçen Kuvâ-yı Milliye liderleri aşağıdaki isimlerin hangisiyle anılır? Arkadaşlar, Kuvâ-yı Milliye liderlerine Efe derler. Demirci Mehmet Efe gibi. Milli mücadele yıllarında işgal kuvvetlerine karşı ilk, işte bu çok sık çıkan sorular arasında arkadaşlar, ilk Kuvâ-yı Milliye hareketi aşağıdakilerin hangisinde başlamıştır? Dedik ya, ilk Fransızlara karşı yapılıyor, Fransız e, İtilaf devletlerine karşı. Bizim ülkemizde ilk nerede çıkıyor? Hatay dört yolda çıkacak. İlk işgal orada başlıyor Fransızlar tarafından Güney cephesinde. Buna karşılık ordumuz terhis edildiği için de Kuvayi Milliye'nin ilk ortaya çıktığı yer Hatay dört yoldur. Aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin faydaları arasında gösterilemez? Az önce faydalarına baktık, şimdi zararlarına bakıyoruz sizinle. Düşman ilerleyişini hızını kesti. Bu tabii ki de faydaları arasındadır. Faydalar arasında gösterilemez diyor. Faydalar arasında. Ben alacağım. Düşman hızını kestiler, faydalar arasındadır. Doğru. Batı cephesini düşmandan temizlediler. Şimdi konuyu anlatırken özellikle söylemiştim. Kuvayi Milliye'nin tamamen bir bölgeyi temizleme, burayı bir yerden kurtarma gibi bir özelliği yok. Yavaşlatmış olabilirler, durdurmuş olabilirler ya da zaman kazandırmış olabilirler. Ama Batı cephesini düşmandan temizlemediler arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Çünkü Batı cephesini düşmandan temizleyen düzenli ordu olacak. Diğerlerine bakalım. Milli mücadelenin hazırlık devresinin tamamlanmasına yardımcı oldular. Evet, yardımcı oldular. Düzenli ordunun kurulması için gereken zamanı, evet, zaman kazandırdılar. Doğru.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle İzmir'in İşgali ve Kuvâ-yı Milliye konularını işledik. Takıldığınız ya da merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa altta yorumlarınızı bekliyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.